<laughs> Çok tuhaf olduk. Arkaya niye oturuyorsun? Merhabalar. Hayırlı günler, hayırlı pazarlar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, yine Allah yüzümüze güldü. Normalde hava çok böyle soğuk, yağmurluydu ama dedi ki şu garibanların yüzü gülsün, pazar günü bir güneş olsun.
Evet.
<laughs> Biz şimdi bugün pazar var. Bu pazar hem büyük oluyor hem de çok güzel oluyor. İnşallah bakalım. Fulyam da gelecek şimdi pazardan. Eksik demeyelim de eksik her zaman oluyor. Ağzımız alışmış eksik demeye. Halbuki dolaplarımız tıklım tıklım dolu ama yine de eksik diyoruz.
Evet.
Bu arada sağdan soldan gözetenler var. <laughs> Mübarek şey gibi.
Siyah peşimizde.
Aynen öyle. Hadi bakalım arkadaşlar, pazarda görüşürüz. Umarım pazarda hoşunuza gider. Bazıları diyor ki gittiğiniz yerleri çekin. Ben de sizler için çekmeye çalışacağım. Bu pazar çünkü çok dolu oluyor. Hadi bakalım. Şimdiden sizlere iyi seyirler. Fırınımın da hiç ölçüsünü de bilmiyorum. Tepsisinin bir tane tepsi aldım ama o da fırına sığmıyor. Büyük geldi. Ay şu da çok güzelmiş. Niyeyse hep böyle gözüm tencerede, tavada. Biz bugün pazara geldik. Şöyle göstereyim. Burası çok güzel oluyor bu pazar. Çok kalabalık oluyor. Aa, şu düdüklü varmış bir de küçük. Benim düdüklerim hep büyük de. Şöyle küçücük bir şey. Kaç litre acaba? Bu da mini düdüklüymüş. Hemen bir şey yapmak için.
Üşüyor musun sen Fulya?
Fulya şuna plastik mi bir oraya?
Evet.
Hmm. Dur bakalım annem.
Yok yok.
Ne oldu?
Türk bacarız.
Aa şey, Türkiye şeyleri değil mi? Şunlar. Valla şimdi var mı bilmiyorum da. Öncelerden bizim her çeyizde böyle şeyler olurdu. Ziniler. Maşallah. Şurada semaver varmış. Buluşum. Semaverin ama çaydanlıkları hiç işe yaramaz. Çok küçük. Değil mi?
Olsun patlamasını kırarsın.
Dandik dandik dandik.
Çaydanlığı işe yaramaz. Şöyle şey var.
Kalitesiz döküm bu.
Pizza tavası.
Alüminyum.
Ama ağır bir şey. 28 euro fiyatı.
En dandik bu.
Çaydanlık işe yaramaz zaten.
O çok bundan.
Şunlar var. Güzel ama zaten belli değil mi?
Ay burası ne almış, bu güzel bu.
Kalın kalın. Annem işte fiyatı da bir şey değilmiş.
Plastik.
Yazıyor orada.
Çaydanlık. Artık çaydanlık almayacağım. Yeterince var. Şöyle güveçler varmış. Aa, aslında bunlar yoğurt güveci oluyor ama. Bakalım. Şöyle sarma kapakları var. 10 euro. 6, 8. Bunları böyle sarma şey olmasın diye koyuyorsun. Kapak. 20 euroya güveç. Ondan sonra bıçaklar. Bak şöyle göstereyim.
Ha bu niye böyle pislenmiş gibi?
Pas tutmuş. Normal. Hava dolaşıyor tamam.
Burada da böyle ayakkabılar var. Şöyle ayakkabıcı. Seç beğen 10 euroya bakın böyle gösteriyor. Şu düz giyenler için. Filiş havadan dolayı da tuhaf görünüyor. Değil mi annem? Onlar ne fuluyor öyle tuhaf tuhaf.
Bunlar ağır ayaklar.
Hadi gel bakalım. Şunları.
Bu geç şey için.
Ha, doğru. Burası da böyle ıvır zıvır yeri. Ne ararsanız var. Evle ilgili.
Havuç atmış böyle.
Perde şeyleri. Şu da şey patates püresi yapmak için.
Ne alet bravo.
Burada her şey var ama. Ne ararsanız var. Şu neymiş? Burası çok büyük değil mi? Ne ararsan. O ne öyle?
Altı bıçakmış.
Altın bıçak mı?
Altı tane.
Tabii. Ha şeyle.
Allah'ım.
Sarı renk olanlar gold.
Anne lazım mı bundan? Çakmaktan.
Yok annem ondan bize lazım değil. Neredesin Fulya? Evet burası da kıyafet yeri. Bakın göstereyim. 15'ten 10 euroya seç beğen. Şöyle. Fulya neredesin annem?
Anne burada bak bu 7 euro, ona da 7 euro düşmüş.
Aa doğru.
Geri verilmiyormuş.
Normal 7 euroya neyi geri vereceksin annem? Burasında böyle seçin beğenin kıyafetler 7 euroyamış.
Ama şey.
Şey ama naylon su gibi ya.
Evet.
Onlar da giyen var annem öyle.
Bu naylon değil mi ama? Bu hayır başka anne. Ele bir. Senin elediğin, giydiğin yani.
Elledim evet. Evet. Şöyle.
Bu arada hava şeydi. Tam böyle güneş vuruyor, görünmüyor. Hadi gel annem. Şöyle bakın. Biraz uzaktan. Ama bunlar güzelmiş. Burası 10 euroya. Şöyle yeşili var. Şöyle turuncu elbisesi var. Şöyle uzun. Şunlar güzel 10 euroya. Fulya bu nasıl? Şöyle büyük. Fulya da başka yerlere daldı galiba. Bundan var benim. Şöyle çantalar 10 euroymuş seç beğen. Fulya şu beyaz nasıl şu?
Bu mu?
Şu büyük olan iyi mi?
Güzel. Yani sen güzel gözüküyor sende.
Tam ele tutmalı değil mi?
Aa, onun fermuarı var evet. Birazcık
Oy aklım gitti. Nasıl hapşırıyor öyle o? Dur bakalım, çek bakalım annem elini.
Yani fermuarı sağlam yani. Kesin al.
Şu şey nasıl? Şu renk.
Ne?
Şuna bak bakalım.
Bu?
Kullanışlı mı? Hayır şu.
Bu.
Evet.
Aslı bu şey.
Evet arkadaşlar. Pazar alışverişimizi yaptık. Eve geldik. Bu arada bir gözümde Funda'da. Funda'm gelseydin çok güzeldi pazar. Ben sana ne dedim? Gel dedim, evde her zaman duruyor pişman olursun diyorum ama beni dinlemiyorsun işte. Evet şöyle göstereyim var ya çok güzel böyle şeyi. Biliyorsunuz böyle ucuz şeyler hafif olur ama bu böyle hem ağır hem de çok güzelmiş. Sağ olsun Fulyam. Anne bunun deseni de çok güzel görünüyor. Alalım dedi. Bir tane tepsi aldık. Fiyatını var ya inanamazsınız. Sadece fiyatı 1.50. Biliyorsunuz öncelerden pazarda 1 eurocular olurdu. Onlar 1 euro kalktı. Şimdi 1.50 oldu ama Fundam nasıl, beğendin mi?
Hı hı.
Böyle bir tane tepsi aldık. Ondan sonra şöyle eşim bahçe şeyi için bir tane musluk aldı. Bu da Türkiye'den gelmiş. Hatta üzerinde bile Türkiye yazıyor, Türk bayrağı var. Şöyle bu da 1.50. Dedi lazım olur alırım. Dursun ev olunca böyle şuraya koyalım hemen. Ondan sonra şöyle hemen pazardan çıkarken bunların da rengi hoşuma gitti. Fiyatları sadece 1 euroya çok iyi oluyor hemen böyle. İki tane bundan aldım. Daha önce de ben bunlardan almıştım. Kullanıyorum. Çok iyi oluyor. İki tane böyle renk aldım. Şöyle gri. Bunlar yıkanacak, önemli değil, koyalım. İki tane de böyle aldım. Yalnız bunların şeyi birazcık ince, şu kalın ama kumaşından herhalde. Şöyle böyle de olsun dedim renkleri. İki tane de bundan aldım.
Herkes yağmaladılar maşallah değil mi Fulya? Alan alana gitti bunlar da. 4 tane de bunlardan aldım. Şunları açmayayım. İş çamaşırı aldık. Bunlar var. Ondan sonra burada böyle torbamız yırtılmış. Bir tane spor eşofman altı aldık. Bu da güzel yani. Bunun da fiyatı sadece 6 euroydu. Bir tane de bundan aldık. Ve şöyle. Bunun kapağı yok ama bizim böyle kapaklı olanı var zaten 2 tane. Dedim ev olan yerde lazım olur. Bu da sadece 1.50 idi fiyatı. Aa Fuluş'um ben bunu yapışkan sanıyorum, böyle çıkartırız diyorum ama bu yapışkan değilmiş.
Biliyorum bu şey.
Biliyor muydun?
Evet.
He, ben de bunu yapışkan sandım.
Niye, kötü mü?
Hayır iyi işte. Hani sen dedin ya anne bunu değişik meyveli alalım diye. Diyorum yapışkan eve gidince söküp atacağım.
Evet.
Baskılıymış bu. Gördüğünüz gibi 1.50 vallahi ne yaparsanız yapın işte. Melemen zamanı lazım oluyor, turşu zamanı lazım oluyor. Fulyam da dedi ki annem bunu da alalım. Bunu da aldık. Pazarımızı değerlendirdik. Geldik teyzelere. İyi de oldu. Tabii arkada birisi üzgün şimdi diyor ki niye gelmedim?
Yok.
<laughs> Aynen.
Canım istemedi.
Zaten bu pazar her zaman olmuyor. Ayda bir kere olduğu için artık nasip kısmet. Hadi bakalım. Ben bunları güzelce yıkattırayım. Ondan sonra nasipse birazdan videomuzda tekrardan görüşürüz. Öf nasıl da koktu ya Rabbi. Evet arkadaşlar, geçenlerde makine almıştık biliyorsunuz. Göstermiştim makine aldık diye ama tam olarak ne işe yaradığını bilmiyordum. Şöyle gösterebilirsem bakın eşim dışarılarını temizliyor. Bu otların köklerini yakıyormuş makine. Yaklaşık bir ay falan ot çıkmıyormuş bakalım. <laughs>
6 derecede çıkıyor burada.
He, duyabiliyor mu beni?
Duyuyorum, duyuyorum.
Yol üzerinde arabalardan biraz.
Makine sessiz ya. Makine iyi.
Evet. Burası bizim şöyle araba koyduğumuz yer. Sürekli koymuyoruz. Aslında koysak o kadar ot çıkmaz da koymadığımız için sürekli böyle otlar var işte. Bizim park yeri sıkıntımız yok. Çok olduğu için böyle temizlik yapıyor. Hadi bakalım kolay gelsin. Bayağı da kokuyor ama.
Yapacak bir şey yok.
Aynen. Temizlensin. Şansına da hava güzel zaten. Evet şöyle hemen gördüğünüz gibi yemyeşil maydanoz kopardım geldim bahçeden. Şöyle elimde almıyor. Bayağı bir kocaman demet. Yıkadım. Bunları ince ince kıyacağım. Ondan sonra dondurucuya koyarım. Ne bileyim işte neye lazımsa sarma olsun. Lahmacun yaparken, pide yaparken çıkartır kullanırım böyle. Aslında çoğu kişi de maydanozları böyle bildiğimiz nane gibi kurutuyorlarmış ama şimdi zamanı geçti yani kurumanın. Havalar zaten çok soğuk. Neyse hadi bakalım şöyle ince ince kıyalım hemen.